Arkadaşlar güzel bir levrek aldık. Saat beş civarı, beş buçuk civarı. Bakın yemimiz burada. Alonso Jig. River Alonso Jig. Kendi yaptığım asistler fıstık gibi çalıştı. Fıstık gibi battı balığa. Bakın bir buradan yakalamış, bir de buradan yakalamış. Arkadan da şu üçlü iğne. Bakın arkadaşlar, asist kullanırken çiftli olsun tekli olsun, eğer mera derinse, yani su derinse eğer, kesinlikle arkaya üçlü takmayı unutmayın. Neden derseniz bakın arkadaşlar, arkadan yakalamış. Gördüğünüz gibi ilk başta arkadan yakalanmış. Yani bu demek oluyor ki balık önden vurmuyor. Kesinlikle vurmuyor. Arkadan vuruyor. Yani siz arkaya üçlü atarsanız balığı yakalama şansınız artıyor. Ama e, şimdi Hakan abi var bizim, Hakan Tunç. Yani şimdi tabii o da tecrübeli bir balıkçı. Fakat böyle derin yerlerde üçlü kanca takmanızda fayda var. Ben bunu tecrübe ettim yani. Sadece çiftli asist olduğu zaman hani yakalanma şansı biraz daha düşüyor. Yakalanıyor yine. Güzel yakalanıyor ama yakalanma şansı biraz daha düşüyor. Çünkü bazen arkadaşlar balık arkadan saldırıyor. Bazen önden saldırıyor. Belirsiz yani. Bu yüzden arkaya üçlü kanca takmanızda fayda var. Evet. Levremiz yaklaşık bir iki karış boyunda. İki karıştan fazla, bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle yapayım. İki karış. Yani tam iki karışı. Tam kırk iki santim. kırk bir santim falan arkadaşlar. Limit üstü olduğu için alıkoyacağım. Levrekte yumurtayı bıraktığı için yani almamda bir sakınca yok. O yüzden alıyorum. Şimdi yoruma yazmayın niye küçük balık alıyorsun, salman gerekiyor falan filan. Arkadaşlar biz limitlere uyuyoruz. Balığın yumurtalı olup olmadığını anlıyoruz. Yumurtalı olmayan bir balığı da limitlere uygunsa alıyoruz yani. Biz de balık yemek istiyoruz yani. Bu nedenle almamızda fayda var. Tabii ki hiç, yani her balığı alıyoruz diye bir şey yok. Her balığı salıyoruz da. Sadece ara sıra bazen alıyoruz. O da yemek istediğimiz için. E, takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.